Bir fincan kahvenin 40 yıl hatırı vardır. Bizde sizin hatırınız 1925'ten beri var.
Altıeylül ilçesi Büyükbostancı Mahallesi'nde 6 Ağustos tarihinde Balıkesir İl Jandarma Komutanlığı ve Balıkesir İl Emniyet Müdürlüğü ekipleri tarafından mahkeme kararıyla bir şahsın ev, ev eklentileri ve tarlalarında yapılan müşterek operasyon sonucunda 16 adet poşet içerisinde paketlenmiş halde satışa hazır vaziyette 21,5 kilogram kubar esrar maddesi, 126 kilogram paketlenmemiş halde kubar esrar maddesi, 950 gram kenevir tohumu ve 1 adet ruhsatsız av tüfeği ele geçirildi. Balıkesir Cumhuriyet Savcısının talimatıyla yapılan operasyonda olayla ilgili olarak bir şüpheli şahıs gözaltına alındı. Operasyonda ele geçirilen toplam 147,5 kilogram uyuşturucu maddenin Balıkesir ilinde şu ana kadar bir defada yakalanan en fazla miktardaki kubar esrar olduğu yetkililer tarafından açıklandı.
Ondan şeye bak komutan sen oradan topluyorlar. Orada şeyleri kurutmaya bırak.